Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Gürsu'nun İğdir köyünde bir seramızdayız. Seramızda bize Kamil Dönmez, Gürsu Ziraat Odası Başkanımız ve sera sahibi Halil Soğuş Bey bize rehberlik ederek serada dönümüne yaklaşık otuz ton verim aldığı bir salatalık ıı, düzeni var burada. Bu başarıya nasıl ulaştılar? Bunun arkasında ne gibi bir çalışmalar var? Bunların hepsini bize biraz detaylı şekilde anlatacaklar. Çekimimiz salatalıkların fide döneminden, ekiminden başlayacak ki aralıklarla gelip çekim yapacağız. Yapılan uygulamaların neler olduğunu göreceğiz.
Şimdi İğdir Köyü'nde bir seranın içerisindeyiz. Yaklaşık olarak İğdir Köyü'nde üç yüz elli dekar sera mevcut. Bu seralarda yazın salatalık, salatalıktan sonra da semizotu ve marul ekimi yapılıyor. İğdir Köyü'nde seracılık Gürsu Kaymakamlığı'nın doksanlı yıllarda Sosyal Yanaşma Derneği'nden yaptığı sekiz yüz metrelik seralarla on tane serayla başlamıştı. Geliri iyi olunca ve bölgede seraya çok uygun olduğu tespit edilince vatandaş kendisi de e, seraya yöneldi ve şu anda e, Ziraat Bankası kredileri kullanılarak e, köyde yaklaşık olarak dört yüz dönüm e, seraya ulaşıldı. Şimdi bu gördüğümüz salatalık e, ekileli bugün beşinci günü. E, yaklaşık hasatına başlamasına yirmi gün, yirmi beş gün gibi bir zaman var ve Eylül'e kadar toplanıyor. Günlük hasat yapılıyor. E, bir dekar seradan da e, yaklaşık olarak otuz ton civarında salatalık hasadı yapılıyor sezon boyunca. Şimdi salatalık ekiminden önce e, toprak tahlilleri e, yapılıyor. Toprak tahliline göre çıkan sonuçlarda e, göre e, çiftçimizin kullandığı taban gübreleri var. E, sonra e, toprak e, işte sürülüp, çapalanıp e, hazır hale getiriliyor ve E, Antalya'dan ve bölgemizde bazı işte Bilecik'te ve bizim bölgemizde olan e, fide yetiştiricilerinden e, fideler alınarak e, işçiler tarafından e, sıra araları gördüğünüz gibi bazı aralar bir metre, bazı aralar yarım metredir. Sıra üzeri de kırk santim. E, bu geniş olan aralardan hasat e, toplaması için, çünkü e, işçinin bir girmesi gereken ara var. E, o aradan e, hasat toplanır. E, şu anda su ihtiyacını gördüğünüz gibi damlamalar çalıştırılmış, e, dün sulanmış. E, tekrar akşamdan e, ve yarın e, tekrar bu az da olsa yarım saat gibi bir zaman olsa da sulama ihtiyacı olduğundan dolayı sulama isteniyor. E, ve e, yine damlamadan e, gübreleme devam ediyor. Çünkü şu anda hızlı bir büyümeye girecek. Bunu on gün sonra gelseniz çok farklı bir şekilde bunu göreceksiniz. E, şimdi çiftçi arkadaşlarımız da e, uzun yıllardan beri seracılığın içerisinde oldukları için kendileri de bazı deneme yanılma yöntemleriyle e, bazı besleme tekniklerini e, buldular diyelim. E, çoğu çiftçi inanın e, bir ziraat mühendisi gibi burada belki. E, bu konuda tecrübeli, bilgili, e, Antalya bölgesindeki seracılardan bile belki şu anda e, biraz daha iyi seviyede arkadaşlar. Hatta Antalya'da şu anda bildiğim kadarıyla dönümünden otuz ton alınan bir salatalık e, yok. E, tabii burada en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi ilaçlama. E, ilaçlamada e, hasatın her gün yapıldığı için çok dikkat etmemiz gerekiyor çiftçi arkadaşlarında. E, burada kullanılan ilaçlar e, dediğim gibi yine e, ilçe tarım müdürlükleri tarafından e, reçeteli olarak kullandırılan ve e, numune alınıp tahlilleri yapılan ve e, burada da bir sıkıntı yaşanmayan en fazla iki gün, üç günlük e, bir ilaçlar, ruhsatlı ilaçlar kullanılıyor. E, şimdi şu anda e, sulamayla beraber her suda e, dengeli gübre, köklenmesi için fosforlu gübre ve e, topraktaki çözeltiyi de ve gübrelerin de alımını sağlamak için hümik asit e, diye tabir edilen gübreyi her sulamada az miktarda da olsa dekarına bir litre gibi veya yarım litre gibi hümik asit de kullanılıyor. E, şu anda çünkü bitkinin çok iyi hızlı dönemde çalıştığı bir dönem ve her gıdaya ihtiyacı var. E, toprak taban gübresi atılmasına rağmen bu yüzeysel bir köklenme olduğu için şu anda e, hümik asit ve dengeli ve fosforlu gübre e, şu anda her sulamada kullanılıyor.
Dönümüne ne kadar
E, dönümüne yarım litre civarında şu anda her suda hümik asit e, veriliyor e, ve e, bu sulamanın içerisinde kısa bir sürede, çünkü on beş dakika gibi zamanda veriliyor bu. Ondan sonra dengeli gübre ve e, fosforlu gübre veriliyor.
E, dekarına bir litre civarında.
Dekarına bir
E, hasada zaten hasat bittiği zaman bitkiye gübreleme bitiyor. Çünkü hasattan sonra salatalık kaldırılıp hemen arkasından tekrar hazırlanıyor toprak ve buraya marul ekilmesi için hazırlık yapılıyor.
Hasat hangi tarihlerde bitiyor?
Eylül ayının sonuna kadar hasat devam edecek. Eylül ayında hasat bitecek.
Eylül
Yani toprağın hemen hazırlanıp ertesi günde marul ekilebiliyor burada.
o verimlere ulaşabiliyoruz.
Evet, e, hatta erken eken arkadaşlarımız burada sezonun sonunda, yani Eylül'den sonra iki defa daha marul ekiyorlar. Çünkü marulun da yaklaşık kırk beş gün gibi bir zamanda hasatı var. E, dekarından herhalde Ekim on iki bin civarında on bin tane yaklaşık olarak hasat ediliyor. E, şimdi zaten bir seraya daha gideceğiz. Ben size orada marulla göstereceğim. E, yedi gün sonra buradaki bitkiler yaklaşık yirmi beş otuz santim en az. E, belki bazıları yarım metreye olacaktır ama biraz da gecenin soğuklarıyla alakalı. Eğer gece biraz daha sıcak giderse, şu an son iki günde sıfır derecelerde gibi hava, e, elli santimlere gider. Şu anda bu dördüncü gün. Bugün e, bir hafta sonra geldiğimiz zaman buradaki e, salatalıkların boyunun en az otuz santim olduğunu göreceksiniz.
Pekala verime ne zaman yapacak salatalık?
Verime e, şu anda Nisan'ın başındayız. yirmi beş Nisan, bilemediniz otuz Nisan'da buradan salatalık koparacağız ve beraber yiyeceğiz. dört, dört buçuk ay, beş ay. Evet.
Dört buçuk ay bu.
Yani Nisan sonunda başladığımız zaman beşinci ayın başı, dokuzuncu ayın sonuna kadar, onuncu aya kadar burada hasat olacak. Dekardan ortalama otuz ton.
otuz ton verim kaldı.
Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, Gürsu'da hemen yan seraya geçtik. Buradaki serada da marul yetiştiriciliği var. Bugün bu seradaki marul yetiştiriciliği hakkında hemen Ziraat Odası Başkanımızdan bilgi alıyoruz. Evet başkanım, buradaki sera hakkında da biraz bilgi alalım sizden.
E, tabii şimdi e, bu seraya marul ekileli yaklaşık kırk beş elli gün e, civarında oldu ve şu anda marullar artık yavaş yavaş hasada geldi. E, hasadın da bitmesi işte burada on on beş gün gibi bir zaman alır. Ondan sonra tekrar aynı buradaki seraya e, salatalık ekilecek. Çünkü yazın döneminde bölgedeki seraların tamamında salatalık oluyor. Ve bu ilk, salatalıktan sonra ekilen bu ikinci marul. Yani bir dönemi bitmiş, bu ikinci döneminde. E, bu sene e, seralarda çok belki e, arkadaşlar memnun değil. E, nedeni de kışın aşırı sert geçmemesinden bağlı olarak dışarıdaki marulların da e, olması bu çiftçinin satış fiyatlarına yansıdı. Belki pazarda tüketiciler aslında çok fazla bunu hissetmedi ama bulunduğu bölgede marulları e, işte otuz kırk kuruşa, elli kuruşa marul satıldı. E, veya alan pazarcı arkadaş da para kazanmadı buradan. E, böyle bir sıkıntı var ama e, şu güzelliği görüyorsunuz. E, yaklaşık olarak burada dekarında on bin tane marul var.
Kesinlikle.
E, İşte elli kuruştan bile satsa çiftçi e, yine iyi para kazanıyor açık aralığına göre. Ve bölgedeki çiftçiler e, bundan memnun durumdan. E, iki dönüm serası olan bir çiftçi arkadaşımız kesinlikle başka bir şeye ihtiyaç duymadan e, yaşamını idame ettirebiliyor.
Evet, ben de bildiğim kadarıyla ülke genelinde serada marul yetiştiriciliğinden en fazla alınan verim dekara yedi bin. Fakat burada on bin gibi bir verim alınmış ve bildiğim kadarıyla sürekli bir verim. Buradan da bir tane marul göstereceğim. Sadece adet olarak değil, hacim olarak da büyük cinsler. Yani kendi kültürel bakımları da çok iyi.
Evet.
Bir tane örnek gösterelim başkanım. Bunlar hasat dönemine gelmiş, yan seralar hasat edilmiş.
Tabii hemen e, şuradan bir tane şey yapalım, alalım elimize. İşte görüyorsunuz. E, bu marulda işin garip tarafı zirai mücadele ilaçlaması da yok burada. Çünkü marul çok fazla bölgemizde hastalık yapan bir şey değil. Sadece bitki besleme ve gübreleme yapılıyor üzerinde. Bu da sipnikle, sulamayla beraber yapılan bir şey. E, tüketiciler bu marulları güvenerek yiyebilirler. Bir kalıntısı, bir ilaçlaması yok bunun.
Evet değerli izleyicilerimiz, Gürsu'daki seraları gezmeye devam ediyoruz. Bir sonraki geldiğimizde hem bu seradaki marulların kalkmış olduğunu göreceğiz. Buradaki buradaki marullar kalkınca hemen salatalık ekimine geçilecek. Bu salatalık ekimi sırasında fidelerin nasıl ekildiğini sizlere daha iyi göstereceğiz. O serada ekilmiş, sanırım hocam üç gün geçmiş o seradan.
Dördüncü gün.
Dördüncü güne gelinmiş bir gün burada e, Ziraat Odası Başkanımız bize rehber olacak. Yapılan uygulamaların, kültürel önlemlerin neler olduğunu bahsedecek. Sizlere de burada büyük tavsiyelerde bulunacağız. Sera yetiştiricilerinin izlemesi gereken en doğru yöntemler hakkında bilgiler vereceğiz. Bugünlük çekimimiz bu kadar, fakat aralıklarla çekimler yaparak olan kültürel uygulamaların neler olduğunu sizlere göstereceğiz. Bugünlük iyi günler.